İnce bağırsakları ve kalın bağırsakları görüyoruz. Bir kere bağırsaklarımızdaki kabızlığın en temel sebeplerinden bir tanesi lifse bir tanesi de su herhalde. Su ve bağırsaklardan emilimi çok çok önemli. Biz suyu içtiğimiz zaman bu su nasıl gidiyor vücuttan? Nerelere gidiyor? Yani midemize gitti su. Ne kadar kalıyor midemizde? Midemizden nereye geçiyor?
Aslında ana fikir karışık değil. Ağızdan içiyoruz, vücudumuz kullanıyor, kullanamadığında dışarıda atıyoruz. Aslında ağzımızdan giren günde 2 litre civarında su ihtiyaca göre